Küçük bir Amerikan kasabasında Clara adında bir genç kız yaşardı. Herkes onu severdi. Gülümsemesi ve yardımseverliğiyle tanınırdı. Bir gece her zamanki gibi arkadaşlarıyla buluşmaya gitti ama bir daha geri dönmedi. Günler sonra kasabanın karanlık ormanlarında cesedi bulundu. Cinayeti işleyen kişi asla yakalanamadı ve Clara'nın ruhu intikam arayışıyla sıkışıp kaldı. Yıllar geçti ve Clara'nın hikayesi kasaba efsanesine dönüştü. İnsanlar gece yarısı ormanda yürüyenlerin Clara'nın hayaletini görebileceğine inanıyordu. Efsaneye göre ruh ona yardım edecek birini arıyordu ama bu yardım intikam için bir bedel ödemeyi gerektiriyordu. Bir gün üniversiteden bir grup genç kasabaya tatile geldi. Clara'nın hikayesini duyunca heyecanlandılar. Gece yarısı cesaretlerini toplayarak ormana gitmeye karar verdiler. Aralarından Emily, Clara'nın hikayesine en çok ilgi duyan kişiydi. Ormanın derinliklerine ilerlerken birden soğuk bir rüzgar esti ve Clara'nın ruhu belirdi. Emily, ruhun gözlerindeki acıyı hemen hissetti. Clara ona yardım etmesi için onu seçmişti. Ancak bu aynı zamanda intikam almak için bir yoldu. Emily, Clara'nın ruhuyla bağ kurarak kasabada ona ihanet edenlerin peşine düştü. Her biri geçmişte Clara'ya zulmetmişti. İlk hedef kasabanın hırslı iş adamıydı. Emily, iş adamının geçmişteki karanlık sırlarını ortaya çıkardı ve korkunç bir kaza yaşandı. Sonraki hedefler Clara'nın hayatına kastedenlerdi. Her gece kasaba korku içinde titrerken Emily ruhun etkisiyle daha fazla karanlığa sürükleniyordu. Son hedef Clara'yı öldüren eski şerif Tom'du. Emily ruhun öfkesiyle yüzleşmek zorundaydı. Tom her şeyin üstünü kapatmış, günahlarıyla yüzleşmekten kaçınmıştı. Emily onun pişmanlık duymasını sağlamak için ruhun gücünü kullandı. Tom korkuyla Emily'nin karşısında durdu. Clara'nın ruhu da yanındaydı. Emily, Clara'nın ruhuna barış sağlamak için Tom'un günahlarını itiraf etmesini sağladı. Şerif sonunda pişmanlıkla Clara'nın ismini haykırdı ve ruhuna huzur vermek için kendi hayatını feda etti. Clara'nın ruhu intikamını almış ve huzura kavuşmuştu. Kasaba ruhun özgürleşmesiyle derin bir nefes aldı ama geçmişte yaşananların izleri asla silinmeyecekti. Emily ormandan çıkarken Clara'nın gülümsemesini hissetti. İntikam bir ruhun kalbinde daima bir iz bırakır ama bazen bu izler barışa giden yolu açar.